Herkese merhaba. Şu anda IKEA mağazasındayım. Bu videomuzda sağlıklı beslenmeden bahsedeceğiz. Hem kendim için hem de ailem için mutfakta sağlıklı yemekler pişirirken hangi malzemelere ihtiyaç duyuyorum, bunlardan bahsedeceğiz ve çocuklarımızı sağlıklı beslenmeye nasıl alıştırabiliriz, onlara bu alışkanlığı nasıl kazandırabiliriz, bunlardan da bahsedeceğiz. O yüzden direkt mutfak katından alışverişime başlıyorum. Evet, alışverişime ilk olarak tepsilerin olduğu bölümden başlamak istiyorum. Fırında çok sağlıklı şeyler pişirebilmemiz için gerekli olan malzemeler bence çok önemli. Çünkü bir şekilde sağlıklı beslenirken evet çorbalar yapabiliyoruz, salatalar yapabiliyoruz, sebze yemekleri yapabiliyoruz ama hani ailemizle beraber bu sağlıklı beslenme alışkanlığını oluşturabilmek için bence böyle kiş tarzı, kek tarzı şeyler çok daha büyük önem arz ediyor. O yüzden bu tepsiler gerçekten benim en sevdiğim tepsilerden bir tanesi. Çünkü genelde özellikle de glutensiz ve böyle daha az şekerli ürünler yapıyorsanız bu ürünler tepsiye yapışma ihtimali oluyor. O yüzden şu kelepçesi sayesinde asla kenarları yapışmayan ve kullanımı çok kolay kekler, kişler, börekler yapma şansınız var. O yüzden hemen ilk olarak alışverişime bu harika ve pratik, mutlaka herkesin mutfağında olması gereken bu tepsiyle başlıyorum. Şurada işte <laughs> benim yine en sevdiğim tepsilerden bir tanesi minik muffin kalıpları. Bunlar özellikle dışarı çıktığımız zaman işte yanımızda bir şey taşımamız gerektiği zamanlarda da çok pratik oluyor. Bu böyle karışımımı hazırladıktan sonra kek karışımımı yine tatlı veya tuzlu olması fark etmez. Bunları hemen böyle iki kaşık haline buraya koyduktan sonra fırına atıyorum ve piştikten sonra çok kolay bir şekilde yanımda da taşıyabiliyorum. Hani böyle acele evden çıkmamız gerektiği zamanlarda özellikle anneler şu anda benim ne demek istediğimi çok iyi anlayabiliyorlar. Ama aslında babaları da buna katabilirim. Sadece anneler diye ayırmak da istemiyorum. Hemen bir tane muffini alıp çantamıza koyduğumuz zaman dışarı çıktığımızda da çocuklarımızla beraber çok sağlıklı bir atıştırmalık elde etmiş oluyoruz. Ve hazır yanımıza taşıyoruz demişken şurada gözüme kestirmiş olduğum bu kek taşıma kabını da hemen arabama ekliyorum. Bu arada bu kek taşıma kabı hakkında söyleyeceklerim bitmedi. Çünkü bu bence çok güzel bir özellik. Şurada görmüş olduğunuz gibi eğer alt kısmını, bu tarafını kullanırsanız biraz önce bahsetmiş olduğum şu minik muffinlerinizi buraya böyle çok şık bir şekilde pıt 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 dizip böyle de taşıyabilirsiniz. Ani bir frenle hemen <laughs> burada duruyorum çünkü diğer favori ürünüm gerçekten bu dondurma kalıpları. Bu kaplar gerçekten hayat kurtarıyor. Yapmış olduğunuz karışımı Balla yapabilirsiniz, pekmezle yapabilirsiniz, normal süt kullanabilirsiniz veya alternatif bitkisel sütler kullanabilirsiniz. Bunun içerisine çocuğunuzun yemesini istediği her şeyi blenderdan geçirip güzel bir kıvam yaptıktan sonra şunun içine dolduruyorsunuz, kapağını kapatıyorsunuz, buzluğa atıyorsunuz ve çocuğunuz dondurma istediği zaman işte inanılmaz sağlıklı harika bir dondurma. Evet, sağlıklı beslenmeden bahsetmişken bir buharlı pişiricimiz olmazsa olmaz. Bunu da ben çok severek kullanıyorum mutfağımda. Çünkü şurada görmüş olduğunuz gibi bakın kat kat içerisine istediğiniz sebzeyi ayrı ayrı koyabiliyorsunuz ve çok pratik bir şekilde brokoliler, karnabaharlar, havuçlar hepsi böyle kendisi güzelce buharda pişiyor ve buharda piştiği için de hiçbir şekilde besin değerini kaybetmiyor. Yine yemek hazırlama bölümünden devam etmek istiyorum. Bu sos tencereleri gerçekten hayat kurtaran şeylerden bir tanesi. Bu sos tenceresinin sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şurada üstünde bir kapağı olması. Böylece yemeğinizin pişip pişmediğini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. İçinde ölçüsü var. Böylece ayrı olarak bir yerde ölçüp ondan sonra bunun içerisine koymak zorunda kalmıyorsunuz. Ve şuradaki silikon parçası sayesinde de böyle aldığınız zaman eliniz yanmıyor. O yüzden gerçekten hem güvenli hem de kullanması çok pratik. Bu sos tenceresini de hemen çantama ekliyorum. Ve <laughs> yine Vina'nın çok sevdiği ürünlerden aslında devam edeceğim. Mutfak tartısı. Tabii ki yemek yapıyorsak mutlaka mutfakta bir mutfak tartımızın oluyor olması çok hayat kurtarıcı. Çünkü evet bardakla ölçebiliyoruz, kaşıkla ölçebiliyoruz ama yine de tartı gerçekten çok hayat kurtarıyor. Şu şekilde size de gösterebilirim. Hemen bu süzgeci de koyuyorum çünkü süzgeç <laughs> hayat kurtaran şeylerden bir tanesi. Bütün her şeyimizi yıkarken küçük meyvelerimiz, işte bakliyatlarımız çok işe yarıyor. Bir mutfakta bundan daha pratik ve daha kullanışlı bir şey var mı acaba diye <laughs> sorduğumda hemen hayır cevabını verebilirim. Bunu mesela yapmış olduğunuz sebzeleri soslarken kullanabilirsiniz, yemeklerinizi soslarken kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kek yaparken bunun içerisinde hazırlayabilirsiniz. Ve kullanmadığınız zamanlarda da şöyle farklı boyutlarını iç içe koyarak mutfağınızda da çok az yer kaplamasını sağlayabilirsiniz. Bir de çok güzel bir üründen daha bahsedeceğim size. Bu silikon kapak. Bunu da kullanmadığınız zaman malzemelerinizi, yiyeceklerinizi hemen bu kabın içerisinde direkt bu silikon kapağı geçirerek buzdolabında çok rahat bir şekilde saklayabilirsiniz. Şöyle bir hamur kesme matı alabilirsiniz. Böylece masanızı ve yüzeylerinizi koruyabilirsiniz. Hem çocuklar için de çok eğlenceli bir oyun alanına dönüşebilir. Burada böyle güzel güzel şekilleri var. Bunu da hemen Sepetime atıyorum. Oklava yine hamur işlerinin olmazsa olmazı. Hamurunuzu dilerseniz işte tam buğday unuyla hazırlayabilirsiniz veya badem unu, kara buğday unu gibi farklı alternatiflerle hazırlayabilirsiniz. Ama neyle hazırlarsanız hazırlayın, gerçekten çocuklarınızla beraber mutfakta eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız bu merdaneler olmazsa olmazlarımızdan. Buz kalıplarından size bahsetmek istiyorum. Bu buz kalıplarına da yine mesela mevsiminde meyvelerinizi aldığınız zaman onları soğuk sıkım bir meyve suyu sıkacağıyla sıktığınız zaman bu buz kalıplarına doldurup suyunuzun içerisine bu renkli ve eğlenceli şekillerle meyve sularını koyabilirsiniz ve böylece suyunuza değişik bir aroma katmış olursunuz. Diyelim biberiye ve kekik gibi taze baharatlar aldınız. Bunları da tabii ki çok sık kullanmadığınız için bozulmasını da istemiyorsunuz ve kurutmak da istemiyorsunuz. O zaman onları hemen suyun içerisinde bu buz kalıplarına koyup buzluğunuza atabilirsiniz ve yemek yaptığınız zaman hemen bu buz kalıplarını şöyle bir veya iki tane çıkarıp yemeğinize koyup aynı zamanda bu taze baharatların vermiş olduğu hem şifadan hem de lezzetten faydalanmış olabilirsiniz. Buz kalıplarını kullanmak için farklı bir alternatif söylemek istedim size. Ölçü kapları yine bir mutfağın olmazsa olmazlarından. Yemek yapıyorsanız mutlaka bir ölçü kabına ihtiyacınız olacaktır. Ben cam olanını tercih ettim ve bunu da hemen sepetime koyuyorum. Bu nedir? Kimler mutfakta makas kullanıyor? Eğer mutfakta makas kullanmıyorsanız hemen bir adet mutfak makası edinmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten hayat kurtaran bir şey. Bununla aslında tavuk kesebilirsiniz. Ben fırında tavuk yapmayı çok seviyorum. Bütün tavuk alıyorum ve onu fırında pişiriyorum. Ve onu da tabii ki keserken birazcık zorlandığım için bu mutfak makasları çok büyük bir yardımcım oluyor. Son olarak da mutfaktaki bıçaklarınızı güvenli bir şekilde korumanız için size bunu önerebilirim. Çünkü mutfakta çocuklarımız olduğu zaman onlar çekmeceyi açabilirler veya bıçaklara çok kolay ulaşabilirler. Bu şekilde bıçaklarınızı, istediğiniz farklı boylardaki bıçaklarınızı bu alana koyduğunuz zaman, bunları da yine uzak bir köşeye koyduğunuz zaman hem çocuğunuz hem de sizin için çok güvenli bir saklama kabı olacaktır. Evet, kendimize, ailemize ve çocuklarımıza sağlıklı yemekler pişirebilmek için benim mutfakta çok severek kullanmış olduğum mutfak eşyalarından bahsettik. Şimdi de mutfağımıza geldik. Peki çocuklarımıza sağlıklı beslenme alışkanlığını nasıl kazandırabiliriz? Bence bunun en iyi yöntemlerinden bir tanesi çocuklarımız daha küçükken onlarla beraber mutfağa girmek, elimizden geldiğince yemeklerimizi yaparken onlara da bunu öğretmek ve aynı şekilde bunu oyunlarla da desteklemek. Nasıl yapacağız bunu? Diyelim biz mutfağımızda çok sağlıklı bir kek yapıyoruz ve çocuğumuz da bizim yanımızda olabildiğince bize yardımcı oluyor. Biz önlüğümüzü takmışız. Onun da bunu alışkanlık haline getirmesi için Hemen ona da şöyle minik takım bir önlük almışız ve kekimizi fırınımıza koymuşuz. Kekimizi fırınımızdan çıkarırken onlar da kendi minik oyuncak keklerini pişirebilirler. Bu mini mutfaklara ben bayılıyorum. Bence çocuklarımızın gelişimi için en yararlı oyuncaklardan bir tanesi. Çünkü çocuklarımızın sosyal yeteneklerini taklit yöntemiyle geliştirerek onların kendi rollerini kazanmalarına yardımcı oluyor. Evet, mutfağımızda sağlıklı yemeklerimizi hazırladık. Hem çocuğumuz için hem ailemiz için hem de kendimiz için. Peki dışarıya çıktığımızda bu sağlıklı beslenme alışkanlığımızı nasıl devam ettirebiliriz? O yüzden size benim kullanmış olduğum bu pratik yöntemlerden birazcık bahsetmek istiyorum. Yemek termosları. Bu yemek termosları benim hayatımın vazgeçilmezleri. Görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir ağzı olduğu için bunun içerisinden aynı zamanda yemek de yiyebilirsiniz ve yemeklerinizi sıcak olarak saklayabilirsiniz. Bitki çaylarınızı bu termosla yanınıza taşıyabilirsiniz. İşte böyle küçük meyveler kestiniz. Ufak atıştırmalıklarınızı yine şu şekilde içerisine koyabilirsiniz. Buna mesela yoğurt da koyabilirsiniz. Ve yoğurdunuza ekleyeceğiniz yulaf ve diğer kuru meyveleri de buraya koyup son anda bunları karıştırdığınız zaman böylece o kuru meyvelerin de ıslanmamış olmasını sağlayabilirsiniz. O yüzden bu da <laughs> benim vazgeçilmezlerim arasında gerçekten. Şu şekilde bölmeli plastik kapları kullanabilirsiniz. Bunları da sürekli sürekli kullandığınız için aynı zamanda sürdürülebilir ve çevreci bir alışkanlık da edinmiş olursunuz. Aynı zamanda çocuklarınıza da bunu öğretebilirsiniz. Minik kuru yemişlerinizi ve kesmiş olduğunuz ufak meyvelerinizi yine böyle isterseniz cam kaplarda saklayabilirsiniz. Biz Vina'yla ve Caner'le çok fazla parklara, bahçelere, ormanlara, yani doğaya gitmeyi çok seviyoruz. O yüzden şu çanta bence bu tarz doğada vakit geçirmeyi seven kişiler için çok pratik olacaktır. Bütün kapları da bunun içerisine yerleştirip artık dışarı çıkmaya ve dışarıda da sağlıklı beslenmeye hazırız. Bu da Vina'nın çantası. Onu da içerisine koyuyorum. Şimdi diyelim ki böyle güzel bir parka gelmişiz, ormana gelmişiz. <laughs> Ve burada ben yine bu çantanın çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesinden daha bahsetmek istiyorum size hemen. Bu çantayı böyle taşıdınız ama tabii ki bir annesiniz ve yanınızda çocuğunuz var veya çocuklarınız var, köpeğiniz olabilir. O zaman da hemen bunu böyle sırt çantası olarak da takabilirsiniz.
Böylece elleriniz de boş kaldığı için bir yandan köpeğinizi gezdirebilirsiniz. Benim gibi. <laughs> Bir yandan Vina'nın elini tutabilirsiniz, çocuğunuzun elini tutabilirsiniz. Böyle çok daha pratik bir şekilde bu park ve ormanda, doğada vakit geçirebilirsiniz. Şimdi biraz önce ben Vina'nın çantasını da hazırladım, yanıma alıyorum demiştim. O minik çantadan da bahsetmek istiyorum. Çünkü o da benim çok sevdiğim bir ürün oldu. Şimdi bu aslında eşyalarımızı organize etmek için kullanmış olduğumuz bir düzenleyici. Ben bunu kendi mutfağımda düzenleyici olarak kullanıyorum ama aynı zamanda dışarı çıkarken de Vina için böyle hazırlamış olduğum minik bir piknik çantası gibi de kullanıyorum. Böylece Vina kendi çantası da olduğunu düşündüğü zaman hani bu dışarıda da sağlıklı yemek yeme alışkanlığına ve bu piknik konseptine kendisini birazcık daha hazır hissediyor. Kendisinden de bir parça buluyor. Bu onun da sorumluluğunu geliştiriyor. Vina'nın çantasına neler koydum? Tabii ki küçük tatlış <laughs> piknik arkadaşları. <laughs> Bir çocuğun çantasında zaten bir oyuncak olmadığını hiçbir zaman düşünemeyiz. Böyle minik bu peluş oyuncaklardan koyabilirsiniz çantasına. Biz bunları aynı zamanda mutfakta da kullanıyoruz. Mutfakta beraber yemek yaparken kullandığımız bu yemek arkadaşlarımızı aynı zamanda çantamıza da koyuyoruz. Öyle bir bütünlük sağlamış oluyoruz böylece. Şu şekilde kırılmaz kullanabileceğimiz içmesi için, içeceklerini içmesi için plastik kaplar. Şu şekilde aslında bunlar büyükler için bizim de kullanabileceğimiz çatal bıçak seti koyuyorum. Şu minik aslında mutfakta kullanılan örtüleri Vina'nın piknik örtüsü gibi de kullanabiliyorum. Üstleri pislenmesin diye tabii ki önlükler. Yine kırılmaması için minik plastik tabaklar. Bu plastiklerin içerisinde de BPA olmadığı için güvenle yiyeceklerimizi içerisine koyabiliriz. Çocuklarımız için bu şekilde bir su kabı alabiliriz yanımıza. Normalde aslında hepimizin bildiği ve mutfakta kurulama bezi olarak kullanmış olduğumuz bu örtüleri de ben piknik çantamın içerisine koyuyorum. Çünkü daha az plastik ve daha az çöp üretmek için peçete yerine, tek kullanımlık peçeteler yerine elimden geldiğince bu örtüleri kullanmaya çalışıyorum. Yani bu kurulama bezlerini sadece mutfakta değil dışarıda da kullanarak bunları da çok amaçlı bir şekilde kullanıyorum. Evet, alışverişimizi bitirdik. Videomuzun da sonlarına geldik. Bu kadar sağlıklı beslenmeden bahsetmişken şöyle güzel sağlıklı bir yemek yemeyelim mi? IKEA'nın restoran kısmında çok sağlıklı alternatifler var.
Biz ne zaman IKEA'ya alışverişe gelsek Caner ve Vina'yla mutlaka IKEA'nın restoranında da yemek yiyoruz. Buranın yemeklerini çok seviyoruz ve burada çok güzel, sağlıklı alternatifler de var. O yüzden şimdi onlar yanımda olmadığı için birazcık hüzünlendim. En azından onlara bir fotoğraf gönderebilirim ama. Bu arada burada yediğiniz somonu dondurulmuş olarak da alabiliyorsunuz. Yani alışverişiniz bittiğinde bu donmuş somonlardan alıp kendi evinizde de çok güzel bir şekilde pişirebilirsiniz. Evet, yemeğimiz bitti. Artık gidebiliriz. IKEA restoranının sevdiğim taraflarından bir tanesi kendi tepsisini ve kendi tabaklarını temizleme bölümüne kendini bırakıyor olması. Bu hem bize hem de çocuklarımıza çok güzel bir sorumluluk kazandırıyor. Hayvanlara da destek oluyor olmaları çok güzel bir şey değil mi? IKEA mağazasına gelip gıda marketine uğramadan olmaz. Hatta bak şimdi girer girmez lafımı daha bitirmeden şuradaki organik Belçika çikolatalarından, bitter çikolatalardan iki tane hemen alıyorum. Mutfakta her ne kadar çok vakit geçirsem de elimden geldiğince hem kendim için hem ailem için her şeyi ben mutfakta kendim yapmaya çalışsam da insanlık hali çok yoğun oluyoruz. Bir anda evden çıkmamız gerekebiliyor. O yüzden de her zaman için yanımda sağlıklı atıştırmalıklar taşımak istiyorum ve IKEA'nın gıda marketi de bu anlamda çok geniş bir yelpazeye sahip. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi bu kuru meyveleri hemen buraya gelip buradan alabilirsiniz. Bu benim çok sevdiğim markalardan bir tanesi. Kuru meyveler her zaman için yanımızda taşıyabileceğimiz en sağlıklı atıştırmalıklar. Videonun başında sizlere çokça bahsetmiş olduğum bu keklerimizi ve tatlılarımızı, kurabiyelerimizi yaparken kullanabileceğimiz agave şurupları yine bio etiketiyle burada bulabilirsiniz. Yine Hindistan cevizi yağı da sağlıklı mutfakların vazgeçilmezi. Yukarıda restoran kısmında bahsetmiştim. Burada yediğimiz somonu aynı zamanda gıda marketinden donmuş olarak da alabiliyoruz demiştim. İşte şimdi somonların olduğu bölüme geldik. Burada isterseniz dilimli, isterseniz füme somonlarınızı da alıp evinize götürüp evinizde kendi tariflerinizde güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Dondurulmuş somonlar. Glutensizlik demişken bu benim çok sevdiğim bir makarna. Yani bu makarnanın lezzeti gerçekten çok güzel. Ups. Hemen buraya koyuyorum. Rumo kırmızı mercimekli bir versiyonu da çıkarttı. Bu da oldukça besleyici ve çok sağlıklı. Bu Rumo makarnalarını ben mutfağımdan hiçbir zaman eksik etmiyorum. Dediğim gibi burada böyle çikolatalı fındık kremaları, keçi boynuzu kremaları, granolalar. Mesela bir tane granola da alabilirim. Lazanyalar, çocuk bisküvileri, Gibi gibi bir sürü alternatif var. Siz de IKEA mağazalarına geldiğinizde mutlaka gıda marketine uğrayın ve bu güzel lezzetleri kendi mutfağınıza da taşıyın.